Arkadaşlar biz Şeref'le bugün Nerf aldık. Silah aldık. Şu şekil göstermek istiyor Şeref size. Şuralara mermilerini takabiliyoruz fazladan. Göster anneciğim, çek buradan nasıl olduğunu. Şuradan çekince de atış hakkın oluyor. Sık bir kere. Çok hızlı gidiyor. Şimdi sonra buradan tekrar alıyoruz. Tekrar takıyoruz. Tekrar atış yapabiliyoruz. Sık bakalım anneciğim.
Yapabilirim.
Tamam, yap bakalım.
Arkadaşlar,
Şöyle göstereyim. Ben daha farklı...
Arkadaşlar atış yapma.
Yok, yapmayacağım.
Sırtıma gelir.
<laughs> Hayır, yapmam asla. Canın acır.
Evet.
Şu şekilde. Ben daha büyüğünü beğenmiştim. Şeref bunu seçti. Bir dahakine de diğerini alırız o zaman.
En büyüğünü değil mi?
Evet. Sen ne kadar da güzel diziyorsun anneciğim ya. Boyları biraz farklı olduğu için tam net olmuyor.
He.
Ha, o maviyi al annem. Bak maviyi al. Yok yok, bak oraya dizdiğin şu maviyi al oradan. Bebeğim şunu bir dakika bak, dur çek elini. Devrilmesin. Heh, bunu al. Fenerbahçeli koy şimdi. Hı. Şimdi ay düştü, devireceksin yavaş. Şimdi maviyi dizebilirsin. Şunu da alalım. Oraya da bir mavi koy. Eşit olmuyor o yüzden.
Ay.
Devrildi. Ay. <laughs> Şimdi biz bunları bir dizelim, tamam mı?
Bunu dizsene.
Dizeyim anneciğim ver.
Ya kaldı içinde.
Bir şey olmaz. Bak çıkardım. Aa Şeref, devrilecek şimdi bunlar. Heh, oldu. Şimdi bir tane daha mavi koy annem. Ha, koy bebeğim. Aferin oğluma. Şimdi de bunu koyalım. Vay, kocaman kulemiz oldu. Şimdi atış zamanı.
Bunu da böyle koyalım.
Tamam.
Kulenin yanına. Şimdi
Başlayabilirsin. Oo, olmadı. Hemen bir tane daha tak.
Yıkılmadan değil mi?
Hadi bakalım, yıkabilecek misin? Yapabilirsin. İnanıyorum.
Buradan da.
<laughs> Tamam, oradan yap. Vay canına, harikaydın. Çak. Çak çak çak, süperdin. <laughs> Oo, kaza yaptık.